Başarılı insanların yaptığı güçlü bir irade geliştirmek. Öyle güçlendiriyorlar ki kendilerini, gün içinde olan oluşabilecek tüm aksiliklerden neredeyse hiç etkilenmiyorlar. Nasıl? Denizdeki dalgalar gibi, kalp atışındaki tavan ve taban gibi, gece gündüz, mevsimlerin rutini gibi hayat hep hareket halinde. İyi ve kötü diye etiketlediğimiz olaylar ve tecrübelerle devam ediyor. Hayatı sağlam karşılamayı seçiyor bazı insanlar. Böyle doğduklarından değil, öğrenmek zorunda kaldıklarından. Olan bitene seyirci kalmak yerine kontrolü ele alıyorlar. Kararlı kalmalarını sağlayan şey rutinler. Evet, yaşamda kötü görünen çok şey olur. Başa çıkabileceğin bilincini kendine rutinler sayesinde verebilir. Günlerini harika başlatabilirsin. Rutinler zihnini hizalamanı, güçlendirmeni, yapılandırmanı sağlar. Gelen aksiliklerde dağılmanı önleyecek şey tam olarak budur.